6 Haziran Pazar günü Antalya'nın Alanya ilçesinde bulunan tüpçü dükkanında Abdullah Çelik ve arkadaşı sohbet ederken bir anda arkadaşı içeriye doğru bir yılanın yaklaştığını gördü. Arkadaşının "Ayağında yılan var" uyarısıyla neye uğradığını şaşıran Çelik panik içinde oturduğu sandalyeden fırlayarak kendini sokağa attı. Yılanın dükkanın içine girmesiyle büyük korku yaşayan Çelik hemen 112 Acil Çağrı Merkezi'ni arayarak yardım istedi. Kısa sürede olay yerine gelen itfaiye ekipleri dükkan içinde detaylı bir arama yaptı ancak yılan bulunamadı. Yılanın bulunamaması üzerine dükkanın içini tamamen ilaçlatan Abdullah Çelik yaşadığı korku dolu anları şu sözlerle anlattı.
Yılan şu köşeden geldi. Ben de dalmışım bu şekilde oturuyorum. Arkadaşım da bu şekilde. Geldi. Geldi şöyle sinsice geldi. Araya girdi şöyle arkada. Arkadaşım da ayağının arkasından girdi. Şu şekilde geldi. Ondan sonra ben görmedim. Ayağıma bir şey soğukluk hissettim. Ayağımı bir anda şöyle kaldırdım. Arkadaş ayağının üstünde yılan var dedi. Yılan var deyince ayağımı kaldırdım.
Yaşanan o korku dolu anlarsa iş yerinin güvenlik kamerası tarafından görüntülendi. Görüntülerde iş yeri sahibi Çelik'le arkadaşının sohbet ettiği sırada yılanın ayaklarının yanına yanaşması ve Çelik'in bir ayağına sürtünerek içeri girmesi yer aldı. Görüntülerin devamına ise Çelik ve arkadaşının korkarak sokağa yönelmeleri yansıdı.